Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere tamir ettiğim Ethernet kablosunu göstereceğim. Bu Ethernet kablosu kırılmıştı. Ben de tamir ettim. Ve kabloları birbirine ek yaptım soyarak. Ve lehim yaptım kablolara. Ve lehim yaptıktan sonra kabloların üstüne kablo kauçuğu yaptım. Ve kablo kauçuklarının üstüne bant yaptım. Ve bu uygulamayı iki tane yere de yaptım arkadaşlar. Çünkü her yerden kırıldı bu kablo. Gördüğünüz gibi. Uygulamayı aynı yere yaptım. Uygulamayı her yere yaptım. Ve buraya da yaptım. Buraya da yaptım. Ve buraya da yaptım. Ve buradaki kablo da ezilmişti. Ona bant çektim. Şimdi kabloyu test ediyoruz. Modemle. Kablomuzu takıyoruz. Ve taktık. Ve kablolarımızın ışıkları yanıyor. Ethernet ışıkları sabit. Kırıklık, kopukluk yok. Onardık çünkü. Evet, tamir ettik ve denedik. Çalışıyor kablolar sabit olarak. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi izlemeler.